Son bölümde bahsedeceğimiz kısım bölgesel kalkınma projeleri arkadaşlar. Bununla birlikte artık öngörü videolarını bitirmiş oluyoruz. İnşallah sizin için faydalı olmuş olur. Dediğim gibi bütün konuları anlatamadık. Süre çünkü kısıtlı ki seminerlerimiz de var. Ona bağlı olarak da bu tarz bir video çekmeyi düşündüm. Bölgesel kalkınma projeleri dikkate alındığında ki bir şu an aktif olan KOP, Konya Ovaları, bir de GAP ki bu herkesin bildiği özellikle Güneydoğu Anadolu projesi. GAP'la birlikte alan artışının fazla olduğu ürünler arasında ilk başta pamuk var arkadaşlar. Bu genelde sorulan sorulardan birisi. Bir başka noktada ise özellikle sebze ve meyveler, mısır, ayçiçeği gibi ürünleri alan artışı olarak dikkate alabiliyoruz. Zeytin ki kışlık istediği için sulamayla alakası yok ki GAP sulama üzerine kurulmuş bir proje. O yüzden burada zeytinde değişiklik olması söz konusu değil alansal bazda. Antep fıstığı zaten getirisi yüksek, o da çok fazla bir değişime uğramamıştır. Bir başka nokta ise GAP'ın amaçları. İşte ne gibi amaçları olabilir? Sulamayı geliştirme, tarımı geliştirme, iş imkanlarını arttırma ki istihdamı arttırma projelerin genel zaten amaçları arasındadır. Bölge arası dengesizlik kısmında bunu en aza indirgeme, yine bölge dışında olan göçleri engelleme, kişi başına düşen geliri arttırma gibi bazı özellikler bütün projelerin zaten kapsamında bulunmaktadır. GAP kapsamında olan illeri bilmenizde fayda var. Ki onları oturup ezberleyeceksiniz, kaynaklarda var. DAP kısmında devam edersek ki artık hepsini birlikte alalım. Fizibilite çalışması tamamlanmış ama uygulamaya geçememiş olan projeler arasında DAP Doğu Anadolu projesi var. Buraya 2016'da eklenen ilimiz Sivas ve bununla birlikte 15 ili kapsıyor ve en fazla ili kapsayan projeyi oluşturuyor. Bu önemli olabilir. Bir başka noktada DOKAP var ki buraya son eklenen il 2016 değişikliğiyle Tokat. DOKAP kapsamında olan illeri dikkate aldığımızda yine dediğimiz gibi hangisi bu kapsamda değildir gibi sorular gelebiliyor. Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi kısmında baktığımızda Samsun, Amasya, Çorum, Tokat bunlar genelde sorulmuştur. Yine şunu da hatırlatalım. Samsun ve Tokat hem Yeşilırmak Havzası hem de DOKAP'a dahil olan iki ilimizi oluşturuyor. Zonguldak, Bartın, Karabük 3 ili kapsayan projemiz. Ve dediğimiz gibi yine uygulanmakta olan projeler arasında Konya Ovası projesi KOP kısaca. 4 ili kapsıyordu. Konya, Karaman, Aksaray, Niğde.
Buna 2016'da 4 il daha eklendi. Kırıkkale, Kırşehir, Yozgat ve Nevşehir. Bunların dediğim gibi amaçları önemli arkadaşlar. Bunun dışında kapsadığı iller önemlidir. Bunları genelde sorularda görmek mümkündür. O yüzden bu kısımlara dikkat edelim. Bu haritayı yine dikkatli bir şekilde inceleyebilirsiniz. Daha önceki paylaşımlarımızda da söz konusu olan bir haritadır. Bir başka noktada ise ben ki artık Türkiye'de coğrafi bölgeden oluşur ibaresini göremiyoruz. Lise müfredatında bu söz konusu değil. 2011'den sonra çıkarılmıştı. O yüzden de artık genel sınıflandırmada yer alan işte fiziki coğrafya bölgeleri, onun işte beşeri, ekonomik coğrafya bölgeleri gibi bölgelerimiz var. Fiziki bölgeler ki iklim olabilir, yer şekilleri olabilir, su olabilir, su kaynakları olabilir. Bu gibi özellikleri içeriyor. Toprak olabilir, bitki örtüsü olabilir. Bunlar sınır olarak kısa sürede değişmez. Yani Akdeniz ikliminin görüldüğü yerler 1-2 yıl içerisinde Karadeniz iklimine dönüşmez. Ya da işte maki bitki örtüsünün görüldüğü bir alandır. Bu 1-2 yıl içerisinde bozkır bitki örtüsü alanı olamaz. Ama baktığımızda tarım, işte hayvancılık, madencilik, ulaşım, ticaret gibi özelliklerde bunlara göre daha kısa sürede bir değişim yaşanabilir. Dediğim gibi bu tarzda soruların da gelme ihtimali olabilir. Bursa özellikle tarım bölgesi içerisinde yer alır. Sanayi bölgesi, turizm, liman bölgesi içerisinde yer alır. Ama sık nüfuslu bir yer olduğu için seyrek nüfuslu bölge arasında yer almamaktadır. O yüzden doğru cevabımız B şıkkıdır. Diğer bir soru örneğimiz Elazığ hidroelektrik üretim bölgesidir. Mersin ki ilk ilan edilen serbest ticaret bölgeleri arasındadır. Soma linyit bölgesi olarak alınabilir. Ama Artvin dağlık engebeli bir bölgedir. Düz ovalık bir bölge olamaz. O yüzden doğru cevabımız D şıkkıdır. Coğrafi bölgeler oluşturulurken yüz ölçümleri çok dikkate alınmaz. Ama nüfus, iklim, yer şekilleri, bitki örtüsü gibi özellikler dikkate alınabilir. Yukarı Murat, Yukarı Sakarya, Orta Fırat, Ergene gibi bölümlerimiz söz konusu olabiliyor. Tabii bunlar bazı yöresel terimler de olduğu için geçerli olabiliyor. Bunlar da akarsular dikkate alınmış diyebiliriz. Evet. Bunları dikkate aldık arkadaşlar. Evet. Son demeden birkaç tane de görüntü gösterelim. Bunları ben yine direkt seminer mantığıyla anlattığım için ya da orada bahsettiğim konular olduğu için son olarak da böyle bir şey yapıyorum. Tabii ben okumuyorum. Siz bunları okuyabilirsiniz. Belli sürelerde geçiyorum. Bazı caps'lerimiz var. Yine sizin için de moral olsun. Dediğim gibi okumuyorum. Siz okuyabilirsiniz. Bazıları gerçekten hit. Benim hitlerim ki onu da söylüyorum. Onlara gelince de söyleyeceğim, bahsedeceğim.
Evet, üst üste bazı şıklar gelebiliyor. Tabii gelebilir arkadaşlar. Bazı arkadaşlar çok değiştiriyor çünkü. Üst üste 4 tane geldi diye olmaz diye. Onlar da olabiliyor. Tabii sınav anındaki o stres birçok şey yaptırabiliyor. Bildiğiniz yerden soru gelirse de atmosfer tamamen değişebiliyor. Sınavdan çıktıktan sonraki durumlar. Evet, hitlerimden bir tanesi. Durumu özetleyen bir görüntü. Gayet <laughs> iyi yakalanmış bir görüntü. Sınavın iyi geçtiği kişiler siz tarafından duyulunca hitlerimden bir tanesi bu. Evet, bazı alanlarda kullanabilirsiniz. 1 saatlik, 1,5 saatlik kullandığınız bazı sınavda verilen şeyleri. Evet, Halil Sezai. O küçük notlar bazı arkadaşların duvarlarında, çalışma masalarında çok oluyor. Evet, her yıl çıkan kulübe, telefon kulübesi gibi ya da halay gibi sorular vardı. Bakalım bu yıl ne çıkacak? O sorular gayet bizi zorlayan sorular olabiliyor. Ya da çok konuşuluyor sınavdan sonra. Tarih soruları da tabii zorluyor zaman zaman. Genelde tarih sorularında sıkıntı yaşayabiliyoruz. Evet, benim hitlerimden ki birinci sırada genelde kabul ediyorum. Arkadaşlar arasındaki konuşmalarda, işte sınavdan sonraki günlerde sorunun cevaplarının tartışması ki herkesin o şıkkı yapacağını söyleyen kişiler, akıllı olanların o şıkkı yapması gerektiğini söyleyen kişiler. Ama tabii biz de genelde o şıkkı da işaretlemeyebiliyoruz. O soruyu da yanlış yapabiliyoruz. Dediğim gibi birinci sırada bana göre.
Evet, hitlerimden üçüncüsü ki inşallah dediğim gibi verdiğim bilgiler yararlı olmuş olur. İnşallah atanırsınız ve atandığınızda böyle havalara uçmuş olursunuz. Herkese şimdiden başarılar diliyorum arkadaşlar bu videoların sonunda. Ki sadece sınavda değil, sınav sonrasında da her coğrafyada, tabii bizim artık sloganımız, her coğrafyada da başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın ve sınavda herhangi bir şekilde çok stres yapmayın, heyecanlanmayın ve eminim ki en iyi sonucu alacaksınız. Her coğrafyada Ulutaş sloganıyla da noktayı